Selamun aleyküm aşıklar. Ne oldu? Hani erenler değil, gönül verenler, sevenler, laf ettirmeyenler. Niye aşıklar? Abecancağızım, ehlinin malumudur. Aşıkla eren arasında bir gıdım bile fark yoktur. Mevla'nın aşığına eren diyorlar. Leyla yolunda ermeyi talim edene de aşık diyorlar. Var mıymış arada fark? Yok. Hani bazen sorarlar. Abi Mevla aşkı nasıl bir şey? Leyla aşkı nasıl bir şey? Bilenler de böyle uzun uzun anlatır. Hani ben çok aşktan anlamam. Pek bilmem bu işleri ama bildiğim kadarıyla, bilenlerden duyduğum kadarıyla şunu söyleyebilirim. Mevla'nın aşkıyla Leyla'nın aşkı arasında pek bir fark yoktur. Ne demek bu? Mecnun bilse de bilmese de ona Leyla güzelliğinden tecelli eden şey Mevla'nın ta kendisidir. Leyla bunun farkında olsa da olmasa da Mecnun'un kendisinde görüp vurulduğu şey Mevla'dan bezmi eleste kokladığı, içine çektiği şeyden bir iz, bir cüz, bir gölge odur işte. Ne demek istiyorum? Bezmi elest insanoğlunun güzelle ilk muaşakası, ilk muarefesi, ilk tanışması, ilk karşılaşması. Cenab-ı Hak diyor ki Elestü bi rabbiküm. Daha ortada insan yok. Ruh var, duyuyor. O güzel nidayı işitiyor ve kendinden geçiyor. Bela diyor. Peşinden Mevla diyor ki nefahtu fihi min ruhi. Ben insana ruhumdan üfledim. Bak güzeli duydu, işitti. O üflenişle beraber içine güzellikten bir iz, bir gölge, bir cüz, bir şey düştü. Yeryüzüne gönderildi. O en güzel surette yaratıldı. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Sonra aşağıların aşağısına indirildi. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Aşağıların aşağısına geldi. Yani ruh bedene girdi, insanoğlu dünyaya geldi. Bir ömür. İnsan bunu bilsin ya da bilmesin, pek bir şey fark etmez. Hep o ilk güzeli, ilk güzelliği arama yolunda geçer ömrü. Bazen kar tanelerine bakar, ne kadar güzel der. Bazen bir çiçeği koklar, ne kadar güzel der. Daha minicik bir bebekken annesinin sesini duyar, orada bir teselli bulur. Konuşamazken insan annesinin sesini duyunca lisanı haliyle ne kadar güzel der. İnsanoğlu bir ömür eleste tattığı o güzelliği bu aşağıların aşağısında arayarak yükselme derdiyle yaşar. Farkında olsun ya da olmasın. Yavuz Sultan Selim Han diyor ki Adem'den gelmeden bezmi vücuda bade ol demden lebün esrarının biz valihi hayranıyız cana. Allah Allah. Şimdi bir elde kalem var, bir elde kılıç var. Ecdat çözmüş bu işi.